Gebelikte protein, vitamin ağırlıklı beslenme, karbonhidrat destekli, mümkün olduğu kadar şekerden uzak beslenmeyi tercih ediyoruz. Günde bir tane ana protein öğünü, et, tavuk, balık, kuru baklagil hangisi ise, bir sebze, bir salata öğünü, iki su bardağı süt veya yoğurt, nasıl seviyorsak birer birer de ayrıştırabiliriz. iki üç parça sert peynir, bir tane yumurta, iki ceviz, iki fındık, iki badem, küçük bir çerez öğünü genellikle önerdiklerimiz. Her ana öğünde tek tip bir karbonhidrat olabilir. Pilav, makarna, börek, ekmek, çorbanın şehriyesi, patates hepsi karbonhidrat. Tabağımızın dörtte birini dolduracak karbonhidrat bizim için yeterli. Suya çok önem veriyoruz. Günde minimum altı ila sekiz bardak su içmek lazım. E, tatlıda da göz hakkı diyelim. Geçelim. Gebelikteki en önemli ilk takviyemiz aslında gebe kalmaya karar verdiğimizde gebelikten önce kullanmaya başlayacağımız folik asitle oluyor. Ee, bir aylık kullanım yeterli ama tabii korunmayı bıraktıktan sonra ne zaman gebe kalacağını bilmediğimiz için yine aksi bir şey söylenmediği müddetçe gebe kalıp da üçüncü ay bitene kadar folik asite devam etmek lazım. Omega üç e, bizim ikinci önemli takviyemiz. Bunu haftada iki porsiyon balık, her gün iki ceviz, haftada iki büyük yeşil yapraklı sebzeyle de doğal yoldan alabiliriz. Ama yaz ayları gibi balığa, taze balığa ulaşmanın zor olduğu dönemlerde muhakkak dışarıdan takviye almakta fayda var. Genellikle üçüncü ayı bitirdikten sonra gebelere özgü kullandığımız multivitaminler ve D vitamini takviyesini önemsiyoruz. Yine hastanın tahlilleriyle kontrol ettiğimiz ekstra bir eksikliğimiz varsa bunları da takviye ediyoruz. Yaz aylarındaki beslenmede özellikle sıcakta bozulabilecek gıdalara çok dikkat etmek lazım. Tavuk, balık, mayonez, sütlü gıdalar, dondurma, muhallebi bunlar en çabuk bozulabilecek şeyler. Lütfen güvenilirliğine emin olmadığınız hiçbir yerde tüketmeyin. Hatta evden e, alışverişte aldıklarınızı da bir an evvel eve gelip buzdolabına koymakta fayda var. Yine terlemeyle sıvı kaybı fazla olduğu için özellikle su içmeye, hatta aksi bir şey söylenmedikse e, müddetçe günde bir tane soda içmeye dikkat edelim. Çok fazla sıcakta kalmayıp dehidratasyon yani sıvı kaybını engellemek lazım.